Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu meta'an lekum ve lisseyyara ve hurrime aleykum saydul berri ma dumtum huruma vettekullâhellezî ileyhi tuhşerun. Sure Maide ayet doksan altı. Maide suresi doksan altıncı ayet, İhramlı olan Müslümanlar için kara avının haram olduğunu bildirir iken, denizde yolculuk yapan Müslümanlara hem deniz avının ve hem de denizdeki yiyeceklerin hem yolculuk yapanlara ve hem de mukim olanlara bir meta olduğunu ve helal olduğunu söyler. Uhille leküm saydul bahri, deniz avı size helal kılındı ve taamuhu, deniz yiyecekleri de sizin için Allahu Teala'nın rızık olarak denizde sunduğu nimetler de metaan leküm, hem sizin için bir meta, velis seyyara, hem de yolcular için de bir metadır. Ve hurrime aleyküm saydul berri ma dumtum huruma. İhramda olduğunuz süre kara avı ise size haram kılındı. Siz ihramlı iken karada avcılık yapamazsınız. Hatta elinizle uzandığınız zaman bile ulaşacağınız o av hayvanlarını tutamazsınız. Vettekullah, hayatı Allah için yaşayın. Müttakiler olun. Ellezî, o Allah ki ileyhi tuhşerun, onun huzurunda toplanacaksınız. Bir gün mahşerde o sizi hesaba çekecek. Nasıl yaşadınız? Nasıl yaşamadınız? Niye dikkat ettiniz? Niye dikkat etmediniz diye. Sure Maide ayet doksan yedi. Cealallahul Kâbetel beytel harame kıyamen linnâs. Allah Beyt-i Haram'ı, Kabe'yi insanlar için bir kıyam yeri kıldı.
Kabe, Beytül Haram, yeryüzünün en eski, antik evidir. Beytül Atik'tir. Yeryüzünün en eski mabedidir, Allah'a ibadet edilsin diye yapılan ve dünya şehirlerinin merkezi olan Mekke'dedir ve özgürlük evidir aynı zamanda. İşte Beytül Haram, sınırlarına Allah'ın belirlediği, bu haramdır, bu helaldir demeye yetkisi olanın, bu belde benim beldem dediği o Beytül Haram ve Kabe, bilin ki insanların Rablerine, Allah'a nasıl kulluk yapacaklarını öğrendikleri ve pratikte de İslam'ı uyguladıkları yerdir. Ve özellikle kıyamete kadar orada devam edecek olan hac da bunun bir göstergesidir. Ayrıca ve şehral haram, haram aylar da insanlar için bir kıyam ve bir dine anlama ve hayatı Müslümanca yaşama göstergesidir. Ayların sayısı on ikidir Allah katında. Bunların dördü haram. İşte bu dört haram ay Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem aylarıdır. Ve bu aylara da haram kılma yetkisi sadece Allah'tadır. Allah'tan başka kimsenin ne mekana, Beytül Haram'a haram belde deme hakkı vardır. Allah'tan başka hiçbir kimsenin ne de zamana, aylara haram ay demeye hakkı vardır. Ama Allah dilediği aya haram ay, dilediği mekana da haram mekan diyebilir. Vel hediye vel kalait, Allah adına Kabe'ye adanan kurbanlıklar da ve nişanlanmış o kurbanlık hayvanlar da yine insanlar için Allah adına yaşamanın göstergesidir. Ve işte Müslümanlar bu kurbanları Allah adına Kabe'ye götürürlerken, bu ayların kutsallığına dikkat ederlerken, bu beldenin haramlığına dikkat ederlerken, Allah'ı bir anlamda yüceltmek ve yeryüzünde Allah'ın dininin yaşayıcısı olarak insanları Allah'a davet etmek gibi bir görevi de yerine getirmiş olurlar. Zalik işte böyle. Litalemu bilsinler ki, biliniz ki ey insanlar. Ennallâhe ya'lemu mâ fis semâvâti ve mâ fil ard ve ennallâhe bi külli şeyin alim. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah bilir.
Allah'ın bilmediği hiçbir şey yok ve Allah her şeyin alimidir ve onun bilmediği de hiçbir şey yoktur. Onun bilgisi gökler ve yerle de sınırlı değildir. Onun bilgisi geçmişle gelecekle de sınırlı değildir. Onun bilgisi insanlarla, cinlerle, meleklerle de sınırlı değildir. Onun bilgisinin sınırı yoktur. Vesite külle şeyin rahmeten ve ilma. Melekler böyle ifade ederler. Ey Rabbimiz, senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmıştır. O zaman siz de bilin ki insanlar, Sure Maide ayet doksan sekiz, İ'lemu ennallâhe şedîdül ikâb ve ennallâhe gafurur rahim. Muhakkak ki Allah, mekana sahip olan Allah, zamana sahip olan Allah, mekanda haram ve helal, zamanda haram ve helal koyma yetkisi olan Allah, bilin ki eğer onun haram ve helal sınırlarına dikkat etmezseniz, onun haram ve helal sınırlarında yaşamazsanız, Allah azabı çok çok şiddetli olandır. Ama onun adına yaşar, onun yarattığı zamanda ve onun var ettiği mekanda, onun sınırlarına dikkat ederseniz, onun haramını haram, onun helalını helal bilirseniz, hayatı onun adına yaşarsanız, bilin ki o Allah gafurdur, rahimdir, bağışlayandır, merhamet edendir. Sure Maide ayet doksan dokuz. Ma aler rasul illel belâ. Rasule düşen iş ancak tebliğdir. Rasul, Rasul Rabbinden gelen ayetleri, Rabbinden gelen sistemi, bu ayetlerin pratik uygulanma bilgisini Rabbinden aldı ve onu hem pratiğiyle, hem sözüyle, hem lafzıyla, hem anlamıyla size duyurdu. Onun görevi budur. Vallahu ya'lemu ma tubdune ve ma tektumun. Sizi hesaba çekecek olan Allah ise sizin gizlinizi de bilendir. Açıktan açığa ilan ettiğiniz her şeyi de bilendir. Resul yarın mahşerde sizi hesaba çekecek olan değildir. Bugün sizin iç dünyanızı da takip edecek de olan değildir. O iç dünyanızı bilmez, o niyetlerini bilmez. Biz neyi bildirmişsek ancak onları bilir. Ama sizi hesaba çekecek olan Allah Rabbiniz var ya, işte o her şeyi bilendir.
Sure Maide ayet yüz. Kul de ki, kul de ki ey Resul, o gün, kul de ki ey Resul kıyamete kadar, kul de ki ey Müslüman kıyamete kadar. La yestevil habithu ve tayyibu. Temiz olanla pis olan bir olmaz. Temiz ayrıdır, helal ayrıdır, güzel ayrıdır, pis, haram ve çirkin ayrıdır. Velev acebeke kesratul habis. Çirkin olan, kötü olan, onun çokluğu hoşunuza da gitse de siz iyi olana bakın, iyi olanı, güzel olanı tercih edin. Fettekullah ya ülil elbab lealleküm tüflihun. Ey akıl sahipleri, Allah'ın verdiği İslam'dan sonra, Kur'an'dan sonra, Rasullerden sonra en büyük nimet olan akıl nimetiyle kendini Allah'a teslim eden, vahye iman eden, peygamber yoluna giden ve böylece akıllı olan ey akıl sahipleri, hayatınızı Allah adına yaşamaya, Allah'ın helal ve haram çizgilerine uymaya dikkat edin ki o zaman lealleküm tüflihun, felaha erersiniz, kurtulursunuz, iflah olursunuz. Ve akıllı olan aklını Allah'a teslim edendir. Akıllı olan Allah yolunda yürüyendir. Bu nimeti Allah yolunda harcamayan kimse ise artık o akıl nimetinden mahrum olmuş demektir. Sure Maide ayet yüz bir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Surede hep hitap, sesleniş iman edenlereydi. Bu arada ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlara ve ehli kitap olan kitabım var dediği halde ciddi anlamda Müslüman olmayanlara da sesleniyordu Rabbim. İşte burada iman edenlere seslenir. La teselu an eşya'e, olur olmaz şeylerden sormayın. Olur olmaz isteklerde bulunmayın. İn tübde lekum tesüküm, o sorduklarınız eğer size açıklanırsa sizi üzer. Ve in teselu anha hayne yunezzelul Kur'an. Kur'an indiği halde Gaybı bilen Allah kitabını ona indirdiği halde siz ondan bazı şeyler ister ve bazı şeyler sorarsanız tübdeleküm, size de açıklanır ve bu açıklanan da hoşunuza gitmez. Afallahu anha, İşte Allah buna rağmen affetti onları. Vallahu gafurun halim. Allah gafurdur. Allah halimdir. Bağışlayan da Allah, halim olan da Allah'tır. Sure Maide ayet yüz iki. Kad se'eleha kavmun min kabliküm. Sizden önce bir topluluk benzer isteklerde bulundu peygamberlerinden. Benzer sorular sordular peygamberlerine. Kendilerine gereksiz olan isteklerde bulundular. Kendilerine gereksiz olan bilgileri istediler peygamberlerinden de. Sümme asbahu biha kafirin. Açıklandı istekleri, verildi istekleri de sorularına cevap buldular da ama sonunda kafir oldular. Hayır getirmedi o soruları onlara. Siz de ey Resulün arkadaşları ve siz de ey son elçimin ümmeti dercesine Rabbimiz Teala kıyamete kadar bütün Müslümanları olur olmaz istek ve sorularda bulunmaktan uzaklaştırır ve Resul size ne vermişse onu alın. Resul size ne anlatmışsa onu belleyin. O anlayıp bellemeye çalıştığınız ve sonra da uygulayalım da iyi Müslüman olalım dediğiniz bilgiler size yeter. Kur'an'ın ve peygamberin size sunduğu bilgiler sizin için kafidir. Niye başka bilgiler, başka hesaplar içine girersiniz ki? Sure Maide ayet yüz üç. Ma cealallahu min bahiratin ve la saibetin ve la vasiletin ve la hamin. Cahiliyet döneminde Amr bin Luhay döneminden sonra Mekke ve Arap dünyası müşrikleştiler. O döneme kadar İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'dan itibaren Müslüman idiler. Ama o Amr bin Luhay'ın Şam'a bir seyahatinden sonra orada puta tapanları görmesi ve orada müşrikleri görmesiyle hem Kabe'ye putlar getirdi ve hem de o müşriklerin dinine benzer Mekke'de yeni bir oluşuma yön verdi.
Ve işte bu oluşumdan bir tanesi de bahira, saibe, vasile ve ham özelliklerinde bazı hayvanlara haram dedi. Allahu Teala haram ve helalleri belirtmiş idi. Şu develer, şu sığırlar, şu koyunlar, şu keçiler ve şunlar, şunlar, şunlar şu şekilde boğazladığınız sürece sizin için helal demişti. Ama bu adamdan itibaren müşrik dünya kendince şu deve, şu sığır, şu keçi, şu koyun, şu özellikte olursa haramdır, şöyle olursa helal, şu özellikte olursa bize helal, karılarımıza haram, kadınlarımıza haram diyorlardı. İşte hangi cins ve özellikte olursa olsun Allah'ın helal kıldığı nimeti ve hayvanları haram sayan ve özelliği de bahira, saibe, vasile veya ham olan hangi tür cins hayvan olursa olsun Allahu Teala bildiriyor ki ey insanlar, Rabbiniz böyle bir haram kılmadı. Velakin velakinnellezine keferu yeftarune alallahil kezib. Lakin Allah'a iftira eden kafirler, lakin kafirler Allah'a yalanla iftira ettiler de Allah'ın helal kıldığı deveyi, sığırı, keçiyi, koyunu ve diğerlerini haram dediler. Ya da kendilerine helal, başkalarına haram, kadınlara haram, kendilerine helal gibi heva ve heveslerine göre bir dünya kurdular. Böylece Allah'a iftira ettiler. Allah'ın var ettiği insanlar, kadınlar ve erkekler üzerinde, Allah'ın var ettiği altın, gümüş ve servet üzerinde, Allah'ın var ettiği hayvanlar üzerinde, denizlerde ve karalarda ve gökyüzünde haram ve helal deme yetkisi ancak Allah'ındır. Çünkü var eden, yaratan Allah'ın yetkisi içindedir. Bu helaldir, bu haramdır, bu temizdir, bu murdardır deme ve Allah'ın temiz ve helal dediği helaldir. Allah'ın murdar ve haram ve pis dediği de haramdır. Kimsenin bu konuda yetkisi yoktur. Ve ekseruhum la yaqilun. Ama kim de diyorsa ki bu konuda bizim yetkimiz var, işte onların çoğunun bu yetkiyi anlamadıklarından dolayı aklı ermiyor. Sure Maide ayet yüz dört ve izâ qîle lehum teâlev, işte kendi istek ve arzularına göre Bu haramdır, bu helaldir diyenlere denilse ki geliniz ilâ mâ enzelallah ve iler Rasul, Allah'a geliniz, Resul'e geliniz. Bakınız yetki Allah'tadır ve Allah'ın yetkisinin ne olduğunu bildirme ve Allah adına bu haramdır, bu helaldir deme hakkı da peygambere verilmiştir Allah tarafından. Gelin bu işi Allah'a soralım, peygambere soralım denildiği zaman galu derler ki hasbuna ma vecedna aleyhi abaina, biz babalarımızı atalarımızı hangi yolda bulmuş isek biz o yolda devam ederiz derler. Halbuki, halbuki bu sözü söylerken de yanlış söylüyorlardı. Evet, Amr bin Luhay'a kadar atalarımızı biz böyle bulduk diyorlardı ama bir başka zaman da biz İbrahim Aleyhisselam'ın ve İsmail Aleyhisselam'ın neslindeniz diyorlardı. O zaman hadi atalarını İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'a doğru uzatsalar ya, diyebilirler mi atamız İbrahim ve oğlu İsmail Aleyhisselam da bizim gibi yaşıyordu. İşte Kabe'ye putlar doldurmuştu, putlara tapınıyordu diyebilir mi bunlar? Bizim gibi haram ve helal demişti. Allah buna helal diyordu ama atamız ve oğlu İsmail kendi kafalarına göre Allah'ın helalına haram demişlerdi diyebilirler mi? Diyemeyecekleri halde böyle derler. Allah da der ki evelev kâne âbâhum lâ ya'lemûne şey'en ve lâ yehtedûn. Peki onların babaları, o yanlış yolda olan babaları hiçbir şey bilmez iseler ve Allah yolundan da uzaklaşmış iseler de mi babalarının, analarının, dedelerinin, nenelerinin yolunu takip edecek bu insanlar? Sure Maide ayet yüz beş. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aleyküm enfüseküm. Kendinize bakın. Dünya nereye giderse gitsin. Dünya Allah'ın helaline haram desin. Allah'ın haramına helal desin. Dünya Allah'ın rububiyetini bıraksın. Allah'ın peygamberlerini bıraksın. Nereye giderlerse gitsinler. Siz aleyküm enfüseküm. Kendinize bakın. Samimi Müslüman olun. Bu Müslümanlığı, bu zikri, bu şerefi bütün insanlara taşımaya çalışın. Önemli olan bu. Böyle olursanız Müslümanca güzel ahlakınızla bütün insanları hidayete davet eder ve gelin ey insanlar, Müslümanca hidayet olursanız, Allah yolunda olursanız dünyanız da güzel, ahiretiniz de cennet olur derseniz la yedurrukum men dalle izehtedeytüm ve siz hidayette olursunuz ve hidayette olduğunuz sürece de Siz, sapıtanlar size zarar veremezler. İlallahi merciukum cemia. Hepinizin dönüşü Allah'a, Allah'ın huzuruna doğru gidiyorsunuz. Feyunebbiküm bima kuntum ta'melun. Ve yaptıklarınızı da Allah size haber verir bir gün. Ve mahşerde toplar Allah. Ve gelin der, şöyle dediniz, şöyle demediniz, şöyle yaşadınız, şöyle yaşamadınız. Şahitlerle birlikte her şeyi söyler ve her şeyi haber verir Allah. Sure, Sure Maide ayet yüz altı. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, şehadetü beynikum izâ hadara ahadekumul mevt hinel vasiyye isna zeve adlin minkum ev âkharâni min gayrikum in entum darabtum fil ardı fe esabetkum musibetul mevt. Allahu Teala vasiyet yasasını bildirir bu ayette. Önceden vasiyetini yapmamış bir Müslüman sefere çıkmış, seferde ölüm kendisine yaklaşmış, belirtileri gelmiş. İşte o anda vasiyetini yapmak zorunda kalırsa, Müslümanlardan adalet sahibi iki tane şahidin huzurunda vasiyetini yapacaktır. Şayet Müslümanlardan iki adalet sahibi bulunmazsa, Müslüman olmayanlardan iki adalet sahibinin şahitliğiyle yine siz vasiyetinizi yaparsınız diyor Rabbimiz Teala. Ve o vasiyetini yaptıktan sonra şayet hayata veda eder, ölüm ona gelirse, o yolculuk tamamlandıktan sonra vasiyetin şahitleriyle birlikte, vasiyetin şahitleriyle birlikte konu Peygamber Aleyhisselam'a ya da konu Müslümanlara aktarıldığı zaman tahbisunehuma min ba'dis salah feyuksimani billahi in irtebtum la neşteri bihi temenen velev kâne zâ kurba ve la nektumu şehadetallah inna izen leminel âthimin. Ve o iki şahit gelecektir ve o iki şahit namazdan sonra, namaz sonrasına kadar alıkonulacaktır. Namazdan sonra Allah'a yemin edecekler. Biz burada hiçbir ihanet etmiyoruz ve günah satın almıyoruz. Akrabamız lehine bile olsa asla asla yalan söylemiyoruz. Allah'ın şahitliğini de gizlemiyoruz. Eğer gizlersek Haksızlık yaparsak o zaman günahkarlardan oluruz diyecekler ve böylece problemin çözümü için ilk adım atılmış olacak. Sure Maide ayet yüz yedi. فَاِنْ عُثِرَ عَلَى أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّا إِثْمًا فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا مِنَ الَّذِينَ اسْتَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْاَوْلَيَانِ فَيُقْسِمَانِ بِاللّٰهِ لَشَهَادَتُنَا أَحَقُّ مِنْ شَهَادَتِهِمَا وَمَا اعْتَدَيْنَا اِنَّا اِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Şayet o şahitlerin, o haber getirenlerin, o vasiyete şahit olan kimselerin sözlerinde biraz yalan veya haksızlık hissederseniz bu sefer o iki şahidin yerine geçebilecek iki başka şahit onların makamında durur ve bu sefer onlar Allah adına yemin ederler ve derler ki bizim şahitliğimiz bu iki kişinin şahitliğinden daha doğrudur derler. Şayet biz haddi aşmış, yanlış söz söylemiş olursak zalimlerden oluruz diyerek de sözlerini bitirirler ve böylece hakikatin onların dediği gibi olması da ortaya çıkar ve bir haksızlığın önüne geçilmiş olur. Gerçekten böyle bir olay da yaşandı. Şam'da bir Müslümana seyahatinde ecel geldi. Onun yerine iki şahit, Müslüman olmayan şahit bir şeyler söylediler ama o kimsenin malından da gizlediklerini daha sonra Mekke'de sattılar. Bu bulundu, duyuldu ve onlar da daha sonra Müslüman olmuşlardı. İtiraf ettiler ve Allahu Teala'nın vasiyet yasası da böylece tekrar Müslümanların imanına ve hidayetine tekrar yön vermiş oldu. İşte sure Sure Maide ayet yüz sekiz. Zalik edna en ye'tu bi'ş-şehadeti ala veciha ev yehâfu en turadde eymanun ba'de eymanihim. İşte bu artık olan, var olan şehadetin yerine bir başka şahitlik getirmemeye yahut o yeminlerden sonra bir başka yemine dönmemeye uygun olan da budur. Doğru söylenmişse, hak söylenmişse o hak yolda gidilecektir. İsterse Müslüman şahit, isterse Müslüman olmayan şahit olsun ama yanlış söylenmişse işte o yanlıştan vazgeçilecektir. Vettekullah vesma'u. Hayatı Allah için yaşayın ve işitin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasıklar topluluğunu, zalimler topluluğunu asla başarıya ulaştırmaz. Ve Maide suresi devam ediyor.
Ve biz de Allah'ın yardımıyla anlamaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.